Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarımız, bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı ile bağlı, ilgili ve ilişkili kuruluşlarımızın iki bin yirmi bir yılı bütçesini ve iki bin on dokuz yılı kesin hesabını Yüce Meclisimize arz edeceğiz. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikli olarak Hazine ve Maliye Bakanlığımız üzerinde görüş beyan eden, yapıcı eleştirilerde bulunan tüm milletvekillerimize huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, dünyamız çok farklı bir dönemden geçiyor. Bu yıl karşı karşıya kaldığımız Covid on dokuz pandemisi küresel ekonomi üzerinde yıkıcı etkiler yaptı. İstihdam, üretim, ticaret, turizm ve borçluluk gibi pek çok alanı etkileyen bir süreçte ülkeler kapsamlı ve zorunlu bir mücadele içerisine girdi. Yaşanan olağanüstü şartlar normal zamanlarda görülmedik tedbirlerin gündeme gelmesine neden oldu. Hükümetler çalışma hayatını koruyan, firmaları ayakta tutan, arz ve talebin çökmesini önleyen tedbirleri uygulamaya başladı. Ayrıca merkez bankaları da genişletici para politikaları yoluyla ekonomik aktiviteyi destekledi. Tüm bunlara ek olarak uluslararası kuruluşlar teknik ve finansman imkanları sağlayarak hükümetlerin yanında oldu. Verilen bu mücadeleye rağmen daha önce tecrübe edilmemiş bir küresel sağlık krizi yaşanırken belirsizlik halen devam ediyor. Küresel gelir ve ticarette sert bir daralma, yüz milyonları bulan istihdam kayıpları ve tırmanan küresel borçlulukla karşı karşıya kalmış bulunuyoruz. Aşı haberleriyle birlikte tünelin ucunda ışık görünse de önümüzdeki dönem üst düzeyde hassasiyet gerektirmeye devam ediyor. Uluslararası Çalışma Örgütü verilerine göre hali hazırda dört yüz milyondan fazla tam zamanlı iş gücü kaybı yaşanmış durumda. Uluslararası Finans Enstitüsü'nün analizleri küresel borçluluğun küresel hasılanın üç buçuk katına ulaştığını gösteriyor.
Bunu biraz daha somutlaştırmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, ülkelerin toplam borçları milli gelirine oranla hangi seviyelerine ulaşmış? Buna da kısaca değinmek istiyorum. Japonya'da bu oran yüzde altı yüz otuz iki değerli arkadaşlar. Yani borçlarının gayri safi yurt içi hasılasına oranı. İngiltere'de yüzde beş yüz, Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde üç yüz seksen üç, Çin'de yüzde üç yüz otuz yedi, Almanya'da yüzde iki yüz altmış sekiz, Türkiye'de ise bu oran yüzde yüz altmış yedidir. Peki küresel düzeyde son bir yılda borçluluk oranı ne kadar artmıştır? Küresel düzeyde borçluluk oranı yüzde kırk üç oranında artmıştır dünyada. Gelişmiş ülkelerin borcu yine son bir yılda yüzde elli iki oranında artmıştır. Gelişmekte olan ülkelerde ise bu yüzde yirmi altıdır. Türkiye'de ise son bir yıldaki borçluluğumuzdaki artış oranı yüzde otuzdur. Dolayısıyla dünya ortalamasının oldukça altında bir borçluluk oranına sahibiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kapanma tedbirlerinin hafiflemesi ve destekleyici politikaların etkisiyle Mayıs ayından itibaren küresel ekonomik aktivite toparlanma eğilimine girdi. Ancak yılın son çeyreğinde yaşanan yeni dalgayla birlikte pek çok hükümet bazı tedbirleri tekrar hayata geçirmeye başladı. Ülkelerin farklılaşan finansal ve konjonktürel durumları, krizin etkileri ve alınan tedbirlerin farklılık göstermesine sebep oldu. Kapsamlı kapanma önlemleri alan gelişmiş ekonomilerde daralmanın boyutunun çok daha derin olması bekleniyor. Birinci dalgadan daha güçlü seyreden ikinci dalga karşısında ülkeler destekleyici politikalara devam ediyor. Özellikle gelişmiş ülkelerin genişletici para politikaları küresel likiditenin de artmasına neden oluyor. Diğer taraftan aşı konusundaki son dönemde gelişmeleri de umut verici olarak görüyoruz. Koronavirüse karşı yaygın kullanımı olan bir aşı ya da tedavinin hayata geçmesiyle küresel aktivitede hızlı bir toparlanma yaşanacağına inanıyoruz. Buradan hareketle iki bin yirmi bir yılının aşılamanın da başlamasıyla birlikte küresel gelirde, ticarette ve istihdamda iki bin yirmi yılının telafi edildiği bir dönem olması bekleniyor. Bununla birlikte küresel arz zincirlerinin güvenliği, istihdam piyasalarının dezavantajlı gruplar aleyhine hızla bozulması, teknoloji altyapısının artan önemi, sektörel bağımlılıkların oluşturduğu kırılganlıklar gibi hususlar salgın sonrası dönemin küresel ekonomi gündeminin en üst sıralarında yer almaya devam edeceği görünüyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Covid on dokuz salgınının hem ekonomik hem de sosyal hayatı olumsuz etkilediği bir ortamda bütçemizi hazırladık. Hükümetlerimiz döneminde ekonomimiz maruz kaldığı şokları elde edilen kazanımlar sayesinde her defasında başarılı bir şekilde atlattı. Ekonomimizi daha dayanıklı kılmaya ve sürdürülebilir büyümeyi temin etmeye yönelik makroekonomik politikaları hayata geçirmeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye ekonomisi rekabete dayalı piyasa ekonomisi geleneğine sahiptir. Ekonomi politikalarımızı bu anlayışı merkeze alarak oluşturuyoruz. Önümüzdeki dönemde sürdürülebilir ve kaliteli bir büyüme ile istihdamı artırmayı ve vatandaşlarımızın refah seviyesini yükseltmeyi amaçlıyoruz. Makroekonomik istikrarı korumak suretiyle enflasyonla mücadeleyi kararlılıkla sürdürecek, salgının küresel çapta getirdiği belirsizliklere rağmen ekonomik aktivitenin sürekliliğini sağlayacak, yatırım ortamını güçlendirecek, şeffaf, öngörülebilir ve hesap verebilir bir yapı içinde yeni reformlarımıza hız kazandıracağız. Geçmişte birçok kez gösterdiğimiz gibi ülkemizin dünyanın zor şartlarından en az etkilenerek çıkmasını sağlayacağız. Yatırım ortamının daha fazla iyileştirilmesi noktasında yargı reformuna hükümet olarak büyük önem atfettiğimizi vurgulamak istiyorum. Nitekim hukuku ekonomiden ayrı düşünmek mümkün değildir. İyi işleyen bir ekonomik yapının olmazsa olmazı güvendir ve bu güvenin en önemli teminatı hiç kuşkusuz hukuktur değerli arkadaşlar. Bu itibarla Sayın Adalet Bakanımız ile birlikte aynı amaç doğrultusunda çok verimli çalışmalara başladık. Hukuk reformlarını ekonomik güven iklimini de tahkim edecek şekilde ve paydaşlarımızla yakın istişare içinde hızlandırarak şekillendireceğiz. Ekonomimizi daha güçlü ve daha üretken kılmak için tüm tarafların görüşlerine de büyük önem veriyoruz. Bu kapsamda TOBB, TÜSİAD, MÜSİAD temsilcileriyle yaptığımız görüşmelerin son derece yararlı geçtiğini burada belirtmek isterim. Önümüzdeki günler, günlerde esnaf ve iş dünyası başta olmak üzere diğer taraflarla da bir araya geleceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Ekonomimizi şüphesiz ki toplumun tüm kesimleriyle birlikte ileriye taşıyacağız. Bu çerçevede esnafın, çiftçinin, sanayicinin, akademisyenin, yani toplumun her bir ferdinin görüşleri bizim için son derece değerli ve kıymetlidir. İnsan odaklı bir anlayış içinde vatandaşlarımızın refahını ve sosyal adaleti hiçbir zaman ihmal etmeyeceğiz. Devletin düzenleyici rolüne odaklanarak ekonomi politikalarımızı kapsayıcı, gerçekçi ve rasyonel bir anlayış çerçevesinde oluşturacağız. Son bir ayda attığımız adımlar geleceğe ilişkin bakış açımızı da ortaya koyuyor. Merkez Bankası tarafından ortaya konan parasal sıkılaştırma adımını zorunlu karşılık uygulamasının sadeleştirilmesi takip etti. Böylece tüm fonlamanın temel politika aracı olan bir hafta vadeli repo faiz oranı üzerinden yapılmasına ve zorunlu karşılıklarda faiz nema oranlarının tüm sektörler için aynı oranlar üzerinden uygulanmasına geçildi. Bu adımları mütakiben aktif rasyosu uygulamasını bu yıl sonu itibariyle yürürlülükten kaldırılması kararı verildi. Ardından bankaların yurt dışı yerleşiklerle yaptıkları vadede T L satım yönünde gerçekleştirecekleri türev limitleri artırıldı. B D D K valör uygulamasına son verildi. Sermaye yeterlilik rasyosu hesaplamasında baz alınacak kura ilişkin kolaylık sağlandı ve uluslararası norm ve standartlara yakınsayan bir yaklaşım benimsendi. Burada şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Sayın Yılmaz ifade etti. Özellikle bugün B D D K tarafından açıklanan kararın şu önümüz geçtiğimiz bir ay içerisinde açıklanan kararla tezat teşkil ettiğini ifade etti. Zannedersem sermaye yeterlilik rasyosunun nasıl hesaplandığına yönelik yanlış bir algı içerisinde. Çünkü şöyle bir ifade kullandı. Sermaye yeterlilik rasyosunda kullanılacak kurun, iki bin yirmi yılı için kullanılacak kurun otuz bir on iki iki bin yirmi tarihindeki kur olarak kullanılacağını ifade etti. Halbuki geçmiş uygulamalar, yani düne kadarki uygulama şu idi değerli arkadaşlar.
iki bin yirmi yılı sermaye yeterlilik bankaların sermaye yeterlilik rasyosu hesabında otuz bir on iki iki bin on dokuz kuru alınıyordu. Bunun yerine bugünkü B D D K'nın kararıyla iki yüz elli iki günlük iki bin yirmi yılı ortalaması alınacak. Dolayısıyla uluslararası standartlara bir yakınsama söz konusu. Bu da sermaye yeterlilik oranını daha da yukarı çeken bir yaklaşım değil, sermaye yeterlilik oranını biraz daha aşağı çeken bir yaklaşımdır. Dolayısıyla bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü kamuoyunda da bunun yanlış anlaşılmaması gerektiğini düşünüyorum. Diğer taraftan takipteki alacaklar ve ayrılan karşılıkların riskte olduğuna dair bir ifade kullanıldı. Değerli arkadaşlar, çok açık ve şeffaf bir şekilde sizlerle bugün paylaşıyorum. Takipteki alacakların miktarı, üçüncü grup dediğimiz takipteki alacakların miktarı yüz elli bir milyar liradır. yüz elli bir milyar liraya karşılık bankalarımız yüz on üç milyar lira karşılık ayırmıştır. Peki bu oran nedir? Bu oran yüzde yetmiş beşe tekabül etmektedir. Peki bu oran Avrupa genelinde nedir? Buna baktığımızda Avrupa genelindeki oran yüzde kırk beş seviyesindedir. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Takipteki alacaklar hesabı için aşağı yukarı Avrupa'nın ayırmış olduğu karşılığın iki katına yakın bir karşılık Türk bankaları tarafından ayrılmaktadır. Diğer bir husus değerli arkadaşlar, diğer bir husus yakın izleme oranına yönelik, yani ikinci grup yakın izlemede olan hesaplara yönelik yine risk taşıdığına yönelik bir açıklamada bulunuldu. Bunu da açıklıyorum. Yakın izlemede olan toplam miktar üç yüz seksen iki milyar liradır. İkinci grup olarak nitelediğimiz yakın izleme grubundakiler üç yüz seksen iki milyar liradır. Peki üç yüz seksen iki milyar liraya karşılık ne kadarlık bir karşılık ayrılmıştır? Ayrılan karşılık elli sekiz milyar liradır. Peki oran nedir? Oran yüzde on beştir. Peki Avrupa standartlarındaki bu oran nedir? İkinci grup için söylüyorum, yüzde altıdır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla kısaca şunu ifade etmek istiyorum. Bankalarımız son derece güvenilirdir, güvendedir ve sağlıklıdır. Bunun takibini yakinen de B D D K Başkanlığımız yapıyor. Diğer bir husus değerli arkadaşlar, pandemi nedeniyle takipteki alacaklar grubuna alınma süresinin doksan günden yüz seksen güne, yüz seksen güne çıkardık. Pandemi nedeniyle de bunu Haziran sonuna kadar uzattık.
Bu son derece mütevazi bir yaklaşım. Diğer gelişmiş ülkelere baktığımızda, Avrupa'ya, Amerika'ya baktığımızda, onların almış olduğu bankalara yönelik almış olduğu önlemlerle karşılaştırdığımızda bizim almış olduğumuz önlem son derece mütevazi bir önlemdir. Şöyle ifade edeyim. Avrupa ve bakınız değerli arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Avrupa Merkez Bankası bankalara şunu söyledi. Ödenmesi gereken, Merkez Bankamıza ödemeniz gereken yükümlülüğünüzü yüzde sıfır faizle bir yıl öteliyorum dedi. Merkez bankaları. Diğer taraftan bankalar müşterilerine sizin yükümlülüklerinizi de ben bir yıl öteliyorum dedi. Dolayısıyla Avrupa'nın ve gelişmiş ülkelerin almış olduğu tedbirlerle bizim bankacılık sektöründe almış olduğumuz tedbirleri kıyasladığımızda son derece mütevazi bir yaklaşım içerisinde olduğumuz net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir başka husus değerli arkadaşlar, bankacılık sektörümüzün pozisyon açığıyla ilgili risk olduğuna dair yine ifadeler kullanıldı. Bankacılık sektörümüzün şu an itibariyle döviz pozisyon açığı yoktur değerli arkadaşlar. Ve üç nokta üç milyar dolar artıdadır. Bunu özellikle ifade edeyim. Kamu bankalarımızın iki nokta yedi milyar dolar, evet üç kamu bankamızın pozisyon açığı vardır. Ancak açığın öz kaynağı oranı yüzde yirmiyi geçmemelidir. Burada üç bankamızın oranlarını söylüyorum. Bir bankamızın, bir kamu bankamızın oranı yüzde on iki, diğer bankamızın oranı yüzde on, üçüncü bankamızın oranı da yüzde dokuzdur. Yani yüzde yirmilik kriterin oldukça altındadır. Toplam özel sektöre ait bankaların döviz pozisyonlarına baktığımızda da altı milyar dolar fazlaları olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bankacılık sektörüne yönelik bugüne kadar B D D K tarafından alınan kararların son derece rasyonel ve piyasaya olumlu etkisi olan kararlar olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bugün B D D K'nın almış olduğu karar da daha önce alınmış kararlarla hiçbir şekilde tezat teşkil etmiyor sevgili kardeşlerim. Tüm bu gelişmelerin akabinde finansal piyasa göstergelerimizde de iyileşmeleri gözlemledik. Döviz kuru ve ülke risk primimiz düşerken hisse senetleri ve tahvillerimize güçlü bir talep görmeye başladık. Kasım ayında Türkiye uluslararası portföy akımlarını çekme konusunda pek çok gelişmekte olan ülkeyi geride bıraktı.
Biz bu toparlanmayı daimi hale getirmeyi amaçlıyoruz. Finansal alanda attığımız adımları kamu maliyesindeki ihtiyatlı duruşla destekleyip makroekonomik istikrarı kalıcı bir şekilde tesis edeceğiz. Burada altını özellikle çizmek istediğim bir husus var. Tüm vatandaşlarımızın gönlü müsterih olsun. Bize güvensinler. İstikrar içerisinde büyüyecek, büyümenin nimetlerini tüm toplum kesimleriyle adil bir şekilde paylaşacağız. Bizim büyüme anlayışımız istihdam dostu bir büyüme anlayışıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Covid on dokuz salgınıyla mücadele kapsamında ülkemiz ihtiyaç hissedilen tüm alanlara yönelik etkili ve hızlı bir şekilde destek ve teşvik, teşvik uygulamalarını hepinizin bildiği gibi hayata geçirdi. Genişleyici maliye politik, mali politikalar ve salgının oluşturduğu ilave maliyetlerin etkisiyle bütçe açığımız geçici olarak arttı. Bu dönemde bir yandan vatandaşlarımıza ve reel kesime destekler sağlarken diğer yandan da mali disiplini kararlılıkla uygulamaya devam edeceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu çerçevede merkezi yönetim bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranı iki bin yirmi yılı yıl sonu için hedeflediğimiz yüzde dört onda dokuzun da oldukça altında gerçekleşeceğini buradan ifade etmek istiyorum. Mali disiplini koruyarak gerçekçi bir risk yönetimiyle kamu finansmanının kalitesini de artıracağız. Değerli arkadaşlar, Türkiye genel yönetim borç stoku açısından da en az borçlu gelişmekte olan ülkeler arasında yer alıyor. Pandeminin etkilerini yönetmede en önemli avantajlarımızdan biri bu olmuştur. Pandemi sonrası dönemde hızlı toparlanma ve fırsatları değerlendirme sürecinde de bu konumumuz büyük destek sağlayacaktır. iki bin yirmi yılı sonunda yüzde kırk bir onda bir olarak tahmin edilen bu oranın iki bin yirmi üç yılı sonunda ise yüzde kırk bir onda sekiz seviyesinde gerçekleşmesini bekliyoruz. Peki Avrupa Birliği ortalaması nedir diye baktığımızda Avrupa Birliği ortalaması ise yüzde seksen sekizdir. Yani bizim iki kat borçlanmamızdan daha fazla bir borç oranına sahip bir Avrupa Birliği var değerli arkadaşlar.
Covid salgınının ekonomik etkileriyle finansman ihtiyacı ileride yine salgın sebebiyle oluşabilecek muhtemel riskleri bertaraf etmeyi teminen güçlü bir nakit rezerv tutma yönündeki yaklaşım neticesinde önceki yıllara göre nakit durumumuz daha iyi durumda. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu kapsamda iki bin yirmi yılında Ocak-Ekim döneminde yapılan net borçlanma iki yüz kırk dört nokta beş milyar lira oldu. Bununla birlikte bu yılı on altı Ekim iki bin yirmi tarihinde yapılan borçlanma limiti artışıyla tespit edilen yeni borçlanma limiti olan üç yüz sekiz nokta iki milyar liranın oldukça altında iki yüz altmış milyar lira seviyesinde net borçlanmayla kapatmayı hedefliyoruz. iki bin yirmi yılında karşılaştığımız elverişsiz koşullara rağmen sabit getirili iç borçlanmanın yıllık bileşik maliyeti önemli miktarda azalarak tek haneli seviyelere indi. iki bin on dokuz yılında yüzde on sekiz onda üç olan sabit getirili iç borçlanmanın ortalama maliyeti Ocak, Ocak-Kasım iki bin yirmi döneminde yüzde on virgül üç olarak gerçekleşti. İç borçlanma maliyetinde kaydedilen düşüşün katkısıyla iki bin yirmi yılında faiz harcamalarının başlangıç ödeneğinin altında kalmasını bekliyoruz. iki bin yirmi bir yılında kamu finansmanında ihtiyatlı yaklaşımımızı güçlendirerek etkin risk yönetimiyle finansman kalitesini artırmayı hedefliyoruz. Bu alandaki öngörülebilirliği artırarak yabancı yatırımcıların devlet iç borçlanma senetlerimize ilgisini yeniden canlandırmayı hedefliyoruz. Gelecek sene yabancı para cinsinden iç borcun payını azaltıp iç borç çevirme oranımızı bütçe açığının ima ettiği seviyenin altında yüzde yüz yirmi dolaylarında gerçekleştirmeyi öngörüyoruz. Alacağımız ilave tedbirlerle bu oranı daha da azaltmak temel politikalarımızdan biri olacak. Diğer taraftan hazine garantileri ve borç üstlenim taahhütleri nedeniyle oluşabilecek koşullu yükümlülük kaynaklı risklerimizi de sınırlandırıyoruz. Bu çerçevede iki bin yirmi bir yılında hem hazine garantili imkan ve dış borcun ikrazı limitini hem de borç üstlenim taahhüt limitini kırk beşer milyar dolar olarak belirledik.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizler on sekiz yıldır milletimiz için gecemizi gündüzümüze katarak durdurak bilmeden ülkemize yeni eserler kazandırarak bugünlere kadar geldik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sayısız hizmete imza attık. Aziz milletimizin değerlerini baş tacı ederek yolumuza devam ettik. Rotamızı hep milletimiz çizdi ve bu güzergahtan hiç sapmadık. on sekiz yılda birçok badireyi, birçok zorluğu hep milletimizle ve milletimizin güçlü desteğiyle aştık. Gerçekçi ve reformcu bir anlayışla değişen şartlara
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Bakan.
gerçekçi ve reformcu bir anlayışla değişen şartlara göre politikalarımızı sürekli olarak güncelledik. Son bir yıldır bütün dünyayı esir alan Covid on dokuz ülkemizde de kendini gösterdi. Tüm dünya ile birlikte zor bir süreci yaşıyoruz. Bu virüs, bu virüs ile hem sağlık anlamında hem de ekonomik anlamda inanılmaz bir mücadele veriliyor. Bu zorlu günleri de inşallah milletimizle birlikte yine bu süreçten güçlenerek çıkacağız. Allah'ın izniyle altından kalkamayacağımız hiçbir yük yoktur. Milletimizi iyi gününde de kötü gününde de unutmadık ve asla unutmayacağız. Her alanda yaşanan sorunları ve sıkıntıları biliyoruz. Milletimiz müsterih olsun. Bu aziz millet bugüne kadar bizleri hiç yalnız bırakmadı. Bizler de milletimizi hiçbir
Tamamlayın sözlerinizi. Açalım.
cümlelerimiz. Popülist bugüne kadar iki bin iki yılından bugüne kadar popülist olmadık ve bundan sonraki süreçte de asla popülist olmayacağız. Pandemi sonrası yeniden şekillenecek dünya ekonomisinde hak ettiğimiz yeri alacağız. Fırsatları değerlendirerek yeni atılımlar yapacağız. Değerli arkadaşlar, çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Vaktinizi de almak istemiyorum. Sürem de doldu. Ama ben burada sözlerime son verirken bir kez daha bakanlığımızla ilgili olarak görüşlerini beyan eden, yapıcı eleştirilerde bulunan tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bu, bu bütçe sürecinde emeği geçen Hazine ve Maliye Bakanlığımız, bakan yardımcılarımıza, tüm genel müdürlerimize, tüm bürokrat arkadaşlarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum efendim.